Herkese merhaba. Kırklareli Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı 1. Sınıf öğrencilerinden Arda Ece ben. Bugün sizlerle programlama temelleri final ödevimin 4. sorunun çalıştırma kısmını yapacağız. Daha önceki videoda kodlarını yazmıştık zaten. Hemen bir soruyu hatırlatayım. 4x4'lük rastgele üretilen bir matrisin esas köşegeni üzerindeki sayıların toplamını bulan kodu yazın. Bizden istenen oydu. Burada gördüğünüz gibi random sayı ürettik, matrisi ürettik. Köşegenler için değişkenler tanımladık. Rastgele oluşan matrisleri ekrana yazdırdık. Burada bir for döngüsü açtık. Burada her hücreye 1 ila 50 arasında bir rastgele sayı atadık. Hemen bir deneyelim bakalım kodumuz çalışıyor mu? Bir şey eklemem gerekiyor. Çok pardon. Tamamdır. Şimdi bir daha deneyelim lütfen. Gördüğünüz gibi matrislerimiz 4x4, 4 satır, 4 sütun. Esas köşegenleri üzerindeki sayıların toplamı da 124'müş. Bir daha bir deneyelim. Gördüğünüz gibi matrisimiz yine 4x4'lük oluştu. Esas köşegen üzerindeki sayıların toplamı da 69'muş. Son bir kez daha denemek istiyorum. Başlat dedik. Evet. Gördüğünüz gibi kodumuz sorunsuz bir şekilde çalışmakta. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.